Zeynep,
Merhaba.
evden bir şey çıktı mı?
Her iki kadının pasaportu da evde bulundu başkomiserim. Ayrıca bilişimdeki arkadaşlar parçalanmış cep telefonunu inceliyorlar. SIM kartından telefonun Amelia'ya ait olduğu anlaşıldı.
Bu arada GSM operatöründen de haber gelmiş. Olaydan sonra kimseyle konuşmamış. Şimdi arkadaşlar daha önce konuştuğu numaraları tespit etmeye çalışıyorlar.
Yabancılar şubesinden de Amelia'ya ait parmak izi örnekleri geldi. Evdeki parmak izlerinin çoğu Amelia ve Ruth'a ait.
Başka parmak izi var mı?
Var. Evin çeşitli yerlerinde Demir Karakaş adında bir şahsa ait parmak izleri bulduk. Adam bir gece kulübünde bodyguardlık yapıyormuş. Birkaç ufak tefek kavgaya karışmış. İçeri girmemesine rağmen parmak izleri kayıtlarımızda mevcut.
Selim, senin adam olabilir mi?
Öğrenmenin tek yolu var.
Demir Karakaş, 29 yaşında, bodyguard.
Yok komiserim, Amelia benim sevgilimdi. Niye bir şey yapayım ben ona?
Olay anı neredeydin?
Evde televizyon izliyordum.
Evet sayın seyirciler, Şener Kahveci ile birlikte ölü bulunan masözün Ruth adında Filipinli bir kadın olduğu öğrenildi. Polis cinayet şüphesiyle kapsamlı bir araştırma başlattı.
Daha sonra olayları duyunca telaşla çıktım evden. Önce cebinden aradım Amelia'yı, kapalıydı. Ardından evine gittim. Amelia! Amelia! Kimse yoktu.
Anahtarı nereden buldun?
Amelia vermişti.
Dün neredeydin peki?
Çalıştığım gece kulübünde.
Ne zaman tanıştınız Amelia ile?
Geçen yaz tanışmıştık. Çalıştığım gece kulübüne gelmişti. Kusura bakmayın bayanlar. Kimlik var mı?
Ne kimliği?
Bildiğiniz kimlik işte.
Niye?
Sanki bana yaşınız pek tutmuyor gibi geldi de.
Ha, iltifat ediyorsun.
Yok, gayet ciddiyim.
Ama ben 22 yaşındayım, arkadaşım da 24.
Ne güzel. Bir de kimlik gösterseniz hiç problem kalmaz.
Ama pasaportlar evde.
Hep öyle olur zaten. Evde unuttunuz değil mi?
Yo, yanımıza almadık.
Ne diyor arkadaş?
Hadi boş ver gidelim diyor.
Bak, bu sefer görmezlikten geliyorum ama bir dahaki sefere bana kimliğini getireceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık. Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Evet, bence de. Ben lavaboya gidiyorum.
Tamam. Ya lütfen.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Eksik gelmesin.
Gelirim artık.
Sonra da takılmaya başladık.
Bu çalıştığın gece kulübü neredeydi?
Cihangir'de.
Önceden bu kızlar da Cihangir'de oturuyorlarmış. Sonra taşınmışlar. Neden? Biliyor musun?
Daha önce oturdukları ev çok kötüydü. Amelia bana birkaç hafta öncesinden daha iyi bir eve taşımak istediğini söyledi. Biz de yeter diye bakmaya başladık.
E sen hiç sormadın mı nereden geliyor bu değirmenin suyu diye?
Yo, aklıma bile gelmedi.
Benim de aklıma takılan bir şey var Demir. Amelia'dan haber alamayınca neden polise gitmedin?
Başıma iş alırım diye düşündüm.
Ha, şimdi almadın mı?
Anlamadım.
Amelia hala kayıp Demir.
Kayıpsa bunun benimle ne ilgisi var?
İşte umuyoruz yoktur. Yani varsa tekrar görüşeceğiz, bunu bil. Bu Demir denen adamı benim hiç gözüm tutmadı başkomiserim.
Yapma Selim, adamı gözün tutmuyor diye içeri atamayız ki.
Bence bu adam bir şeyler biliyor.
Tamam, içgüdülerine güvenmelisin ama delil olmadan hareket edemeyiz.
Araştırayım mı adamın evini?
Araştır tabii, bakarsın içgüdülerini doğrulayacak bir şeyler çıkar.
Kızların evinden çıkarken gördüğümüz adam bu olamaz mı?
Boyu postu tutuyor ama söylediğim gibi kanıtımız yok.
Öğreneceğiz bakalım. Dün gerçekten kulüpte miymiş değil miymiş? Efendim? Evet benim. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne oldu?
Bankadan arıyorlar. Kredi kartıyla ödeme yapan bütün müşterilerin listesini göndermişler.